Evet çocuklar, bu yıl okul erken bitiyor. Bundan sonra bellediklerinizle kendiniz devam edeceksiniz. Ana dilimizi, ana yazımızı unutmayın. Son cümlemizi beraber söyleyelim. Yarın çalınca borazan, toplanırız aynı bayrak altında.
Yarın çalınca borazan toplanırız aynı bayrak altında.
Evet çocuklar, bir kez de ben söylüyorum. Yarın çalınca borazan, toplanırız aynı bayrak altında.
Nedir seni böyle dertlendiren, düşündüren?
Gitmek zor. Sen, antikalarım, atlarım, konağım...
Öyleyse gitme.
Gitmemek olur mu? Ben Türk'üm, çağrı var ve yörenin beyiyim. Gideceğim.
Gitme, ne olur beni bırakma Siret Bey.
Sadece seni mi bırakıyorum ki? Yıllanmış şaraplarım, av köpeklerim, her biri bir hazine değeri cins atlarım. Gitmemek elde değil. Dua et güzel kadın, dönüşüm çabuk olsun.
Git, git öyleyse. Yolun açık olsun.
Bir gün olup vatanıma ulaşsam, gözlerimden döksem sevinç gözyaşını, sancağımın gölgesinde dolaşsam, öpsem, öpsem toprağını, taşını.
Ey okumuş! Senin gibi mürekkep yalamışların, bizim gibi leş atlamışların yanında ne işi var? <laughs> Silah tutmak, kalem tutmaya benzemez. Yavru! <laughs>
Kitap okumamış, kalem kullanmamış kişi, silahını ne zaman, neye karşı kullanacağını bilemez. Delice, ne demiş atalarımız? Deli bin dostun olacağına, akıllı bir düşmanın olsun daha iyi. <laughs>
Laf etmek kadın taf etmeye benzemiyor delice.
Böyle bozu verirler fiyakanı.
Ah, geç bir kalem. Amanın ya leli ya. Ee, ulan mezesiz olur mu hiç be? Sen şimdi şu yumruğun bir tadına bakıver.
Olmaz tabii ya. Evet, pis şarap dolu. Ay şortla seni.
Görürsün sen şimdi.
Tamam, oyun bitsin artık. Geliyorlar.
Töreyi bozmayıp çağrıya koştunuz, sağ olun. Gelenek burada Ahi Bey'in bulunmasını gerektirirdi. Ama vurdular onu. Sabah namazını eda ederken avcının zulmüne uğramış bir ak güvercin gibi düştü. Türkleri birbirinden koparırız diye öldürdüler onu.
Ama babam ant verdirdi bize. Biz de ona söz verdik. Uğraş kaldığı yerden sürecek. Türkler birlik olacak. Uğraşı haklı kılacak. Korkan varsa dönsün. Yiğit varsa yürüsün. Önce and içilsin.
Birlik olacağıma, uğraşı haklı kılacağıma, andolsun! Andolsun!